Kalmadı sebebim artık. Gitmeden şunu kalbine yaz çiçeğim çiçeğim. Kimseyi sevemem artık. Yok istemem ne bahar ne de yaz, sevgilim her şeyim kalmadı. Sebebim artık. Bir, çok sıkıldım iki, yerim çok dar oh, senden çok var, beni mi buldun şimdi? Çok işim var. Bir, çok sıkıldım iki, sola yap. Yerim çok dar oh, senden çok var, beni mi buldun şimdi? Hadi kızlar. Oynamıyor.
Oynamazsa terk eder giderim.
Evet.
Onun onun istediği bir şarkı vardı. O yüzden ben hareketliğe girdim diye
Aa bir şey
Evet,
böyle yapıyor.
söyleyeceğim.
trip yapıyor değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Gitsene. Gitsene sen git.
Terk edip gidiyorum.
Git.
Beni çekin. Kar kar yağıyor, gidiyorum.
Dönme arkandan.
Çek beni.
Şener Şen gibi dönüp arkana bakma sakın.
Çek beni.
Çabuk git.
Gidiyorum.
Gelme geri. Bay bay. Kapıyı kapatır mısın canım?
Kar yağıyor gel.
Esiyor. Esiyor canım.
Kar altında gidiyorum.
Kapa kapıyı.
Kar, kar yağıyor.
Bir daha da gelmiyorum.
Gelme.
Gelmeyeceğim bu son.
Gelme.
Bir şey diyeceğim. Çok soğuk
Gel
Ya
Allah aşkına ya.
kıyamam gel.
kapıyı kapat esiyor dedim.
He çok soğuk ya.
Ya ne yapayım çıkmayaydın.
Gel ben döverim onu gel.
He? Geleyim mi ya?
<laughs> Gel.
Ayıptır ya.
Çok soğuktu ya. Acımadım mı? Çok soğuk ya.
Hiç acımadı.
Hayır ben
Ya bu, bu
Ya programın
sunamam.
vazgeçtim istiyordu ya, o yüzden.
başından beri bir tane şarkı istiyorum.
Ben beceremem biliyor musun? Yoksa gelme derdim. <laughs> E
Vazgeçtim istedi. Ben hareketli
Programın başından beri
okuyayım ben onu.
şarkıya gittim.
vazgeçtim istiyorum. Yönetmenimiz diyor ki böyle çok güzel oldu, devam edin diyor. Oradan sen ne anlarsın zaten romantizmden, sen ne anlarsın duygusallıktan, hemen oynayalım oynayalım. Oynayacağız. Aa, vazgeçtim istiyorum Robert, bak. Bak partnerler arasında kavga çıktı bak gerçekten.
Tamam tamam hemen okuyayım da rahatlayayım dur.
Lütfen.
Do.
Orada şimdi ezik oturma orada. Sinir şey.
Öyle bir romantik havaya gireceğim ki şimdi sen bile utanacaksın.
Yine mi şarkıları okuyamadık? Yok böyle bir şey. Okuyacağız herhalde sonra.
Tamam bundan sonra söz. Tamam bu son. İstiyorsan yarım oku.
Çiğdem, Çiğdem abla da elinde hediyeyle bekliyor arkada.
Yarım da olur.
Onu da alacağız.
Ya zaten şey provası. Çağla istedi.
Evet.
Onun için okuyacağım. Bu arada benim de en sevdiğim şarkıdır. Gerçekten. Hani ilk beştedir yani. Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının ağırlığı rengi. Sabahlara yakın sessiz gelişlerin, hırsız gibi kararsız kararlı. Yatağımdasın kırk yıllık yabancı, vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeç yüreğimden, düşlerimden, Yaralıyım bin yerimden, ben değilim seviştin affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe kahretsin. Yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yapamıyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler
Ağzına sağlık.
Teşekkürler arkadaşlar.
kırmadığın için. Cebren ve hileyle de olsa.
Orkestramızı alkışlar, ağzına, yüreğine sağlık.
Çok mersi.
Alişan neler hissettin bu şarkıda?
Çok böyle gittim geldim. <laughs> Hayret bir şey.
<laughs>
Biz şey miyiz? Biz, bizim de taşıdığımız bir kalp var. Atıyor.
Yoksa nasıl şarkı
Tak tak.
Yok
söyleyecek adam?
Yani.
tabii canım, evet.
Şimdi Çiğdem ablamızı alalım.
Şimdi artık davet edelim. Çok beklettik kendisini.
Evet. Robert'i biraz dinlendirelim.
Tamam.
Az sonra yeni şarkılarını dinlemeye devam edeceğiz ama...
Kocaman alkışlar. Hepimizin çok sevdiği efsane bir isim Çiğdem Tunç geliyor.
Çok duygulandım, çok duygulandım.
Çok duygulandım. Ne oldu?
Ya niye dalga geçiyorsun Çiğdem abla?
Niye duygulandın?
Çok güzel şarkı diyorum. Sen duygulanmadın mı? Kadın ağlıyor ya. Bayağı ağlıyor. <laughs>
Askerlerimize kurban olayım. Tertipleri uğramış hediyesini.
Kim abi?
Robert'in tertipleri hediye yollamış.
Aç, aç.
Çok
<laughs>
Bir saniye.
fena.
Altın isterim.
Gel.
<laughs> Teşekkür.